İyi bir hoca değil, iyi bir insan da değil. Kötü hoca olabilirsiniz ama kötü insan olmak çok daha zordur. Bence kendisi kötü bir insan.
Elbet Alpaslan onu söyledi, bunu söyledi diye profesyonellikte sonuçta aynı gemideyiz. Alpaslan'ın benim yanıma gelmesi, odaya gelmesi, benimle konuşmak istemesi benim için yeterlidir. Geldi, konuştuk, olmaması gereken şeyler olduğunu söyledik. Karşılıklı zaten bundan sonra yeni bir sayfa açmamız gerektiğini söyledik. Çünkü artık söylendi, söylenen söylendi. Söylenenlere takılıp da işte Alpaslan'ı ben oynatmayayım, Alpaslan öyle söyledi oynatmayayım gibi söylemler bize yakışmaz, bizim karakterimize yakışmaz. Alpaslan adım attı, bizlerden özür diledi. Bizim de yapmamız gereken şey, Alpaslan bu takımın önemli oyuncusu. Bugün de ona görev verdik. İyi de oynadı. İyi de oynadı, başarılı da oynadı. Yani bayağı bir müdahalelerde bulundu. Yani ondan da tabii ki performans olarak bundan sonraki haftalarda beklentilerimiz var. Dediğim gibi yani o dönemlerde yaşanılan şeyleri şimdi Pendikspor takımına taşıyıp da onun içerisinde bir kin ya da husumet beslemek de çok doğru değil. Biz bundan sonraki süreçte takımı nasıl başarılı oluruz, takımı nasıl iyi puanlar alırız, onun düşüncesi içerisinde olacağız arkadaşlar. Evet, ofansif anlamda çok yetenekli, önemli oyuncular var, üretken oyuncular var ama dediğiniz gibi o pas, hücum ve orta saha arasındaki bağlantı dediğimiz bir 10 numara pozisyonunda dediğimiz oyunculardan bahsediyorsunuz herhalde siz de. Evet, doğrudur, planlamada daha iyi olabilirdi ama bazı oyuncular özellikle defansif olarak daha alternatifli bir kadro olabilirdi. Tabii ki bu çok kolay da değil. Yani zaman zaman çok fazla zamanınız olmuyor, oyuncular gelmiyor vesaire derken planlamayı doğru yapılan yerler var, yanlış yapılan yerler var. Ama ikinci bölgenin üçüncü bölgeye hücum geçişlerinde özellikle ön tarafı besleyebilecek, alternatif ürettirebilecek ve yetenekli bir orta saha oyuncusu olabilir miydi? Evet, doğrudur, olabilirdi. Ama bunları konuşmak bundan sonraki haftalarda artık sezonun maratonun son bölümlerine girdiğimiz dönemde çok da fazla bir şey kazandırmaz bizi. Dolayısıyla mevcut oyunculardan, mevcut kadroda, mevcut arkadaşlarımızdan en iyisini yapmaya çalışacağız. Onlardan en iyi şekilde verim almaya çalışacağız. Ama doğrudur, yani biraz daha öne gidip ön taraftaki hücum varyasyonlarında etkili işler yapabiliriz. Çünkü hem Mamadiyam gibi, hem Umut gibi, hem Erencan gibi çok önemli oyuncularımız var. Ve bu oyuncuları da beslemek gerektiğini düşünüyorum. Bugün çok fazla kanatlara da inemedik. Tabii ki oyuncularımızla dün akşam konuştuğumuzda hepsinin isteği ve arzusu üst seviyedeydi ama bazen istersiniz sahaya yansıtamayabilirsiniz. Bugün biz sahaya yansıtamadık. Bundan sonraki haftalarda kalan 10 haftada bu camiye en iyi şekilde temsil etmeye çalışacağız oyuncularımla beraber.
O yüzden bu 2023'ü 10.8 milyon seansla kapattık dediğim kapasiteyi 12 milyona çıkartmayı hedefliyoruz. Yani tesis sayısını arttırmadan artacak ama yani şu bugünkü haliyle baktığımda tesislerin verimini %10-15 daha arttırmayı planlıyoruz. Bunun yanına da yeni tesisler ekliyor olacağız. Yeni tesislerin yerine de şöyle karar veriyoruz. 2021 yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak spor ana planı çalışıldı. Bu Türkiye'de bugüne kadar çalışılmış bir şehrin ilk spor ana planıydı. Birçok şeyin yanı sıra bu planda şunu görüyoruz. İlçe bazında ve mahalle bazında nereye spor tesisi yapılması gerekiyor. O yüzden şimdi bak burada bir arsa varmış buraya bir şey yapalım diye değil. Bizim birinci öncelikli ve ikinci öncelikli müdahale alanlarımıza göre o ilçelere yapılacak tesisler belirlendi. Yavaş yavaş bunların projeleri çalışılıp temelleri atılacak. Bence 2024 bu açıdan heyecanlı bir sene olacak. Çünkü her eklenen yeni tesis bulunduğu çevrede bir etki alanı yaratarak hani toplam resmin çok değişmesine sebep olacaklar.